Okul çağındaki çocuklarda en önemli sorun kahvaltı öğününün atlanmasıdır. Kahvaltı etmeyen çocukların okul başarıları düşüktür. Ayrıca kahvaltı etmeyen çocuklar yeterli ve dengeli beslenemezler ve kilolu veya obez olmaya daha yatkın olurlar. Özellikle okul çağındaki çocuklarda kemik ve diş sağlığı için gerekli olan kalsiyum ve D vitamini yetersizliği çok sık görülür. Diğer yandan demir ve çinko minerallerini yetersiz alan çocuklarda büyüme ve gelişime istenildiği hızda olmayabilir. Yeterli ve dengeli beslenebilmeleri için çocuklar kahvaltı ile güne başlamalıdır. Kahvaltı, peynir, yumurta ve sütü içeren klasik bir kahvaltı olabileceği gibi tam tahıllı kahvaltılık gevrek eklenmiş süt veya iki dilim ekmek arası peynirli bir sandviç veya tost ile de yapılabilir. Çocukların yanına ara öğün olarak okula götürmeleri için bir kutu süt verilebilir. Eğer çocuk okula beslenme çantası götürüyor ise oda ısısına dayanıklı yiyecek seçimi besin enfeksiyonları açısından önemlidir. Yeterli ve dengeli beslenmeyi sağlayan bir sandviçte haşlanmış yumurta, peynir, ızgara köfte gibi seçilen herhangi bir besin yanında mevsimine uygun iyi yıkanmış taze sebze ve meyveler bulunmalıdır. Bunların yanında beslenme çantasında fındık veya ceviz bulunması da çocuğun beslenmesini enerji, protein ve mineraller açısından destekler. İçecek olarak ise okul kantininden alınacak olan ayran veya sütün tercih edilmesi sağlıklı bir seçim olacaktır. Akşam yemeğinde çocuğun gün içinde tüketmediğini düşündüğünüz besin gruplarına yer vermek yararlı olur.